Dur, şimdi sarı oldu, bir dakika.
Bugüne kadar bununla ilgili dokuz bin var, on bin var, on iki bin var, on üç bin var. Herkes bir rakam açıklıyor. Şimdi sabah dinlerken hak, hak işin bir rakamı yok. İşte bizim bir rakamımız yok. Açıkladığımız rakam bizim nedir? yedi bin yedi yüz seksen beş lira. Bu ne? Elimize bir veri var. Diyoruz ki biz kırk senedir bir açlık yoksulluk yapıyoruz. Bir bekar işçinin yaşam maliyeti, açlık sınırı. Burada ne var? Eğitim var. Burada ne var? Ulaşım var. Burada ne var? Gıda var. Diyoruz ki bu veriler bizim elimizde. kırk senedir bizim uzman arkadaşlarımız bu rakamı söylüyor. Biz de kamuoyuna diyoruz ki Türk İş'in açlık rakamı bu. Yoksulluk rakamı bu. Yoksulluk rakamı ne? on bin yüz yetmiş lira. Bir bekar işçinin yoksulluk rakamı. Rakam söylemek kolay. Değerli arkadaşlar, burada önümüzde öyle problemli mesele nedir? Vergidir. Vergiyi konuşmak lazım. Vergi toplumun tamamını ilgilendiriyor. Bundan yirmi sene evvel vergi asgari ücretin yirmi katıydı. Şimdi beş katı bilem değil. Yani vergiyle ilgili ülkeyi yönetenler bir düzenleme yapması gerekiyor. Biz bugün komisyon asgari ücreti beş bin beş yüz lirayla ilgili konuşmayacak. Bugün komisyonumuz asgari ücreti yedi bin yedi yüz seksen beş lira açlık sınırından başlayacak. Onun üstüne nereye çıkabiliyorsak, toplumun büyük kesimini memnun edecek bir rakam olursa, komisyonu memnun edecek bir rakam olursa, başkanları memnun edecek bir rakam olursa, benim razı geleceğim bir rakam olursa oturup altına imza atarız. Razı gelmeyeceğimiz, toplumun ekseriyet kesiminin razı olmadığı, işçinin memnun olmadığı bir rakamın altına ne imza atarız ne o masaya otururuz. Dün de öyle yaptık, bugün de aynısını yapacağız. Altını çizerek bir daha söylüyorum. Bugün beş bin beş yüz lira oturmayacak komisyon. Oturacağı rakam bir işçinin açlık bedeli olan yedi bin yedi yüz seksen beş lira. Bu bizim teklifimiz değildi. Bu bizim açlık sınırını kamuoyuna açıkladık. Televizyonların bir bölümünde sanki Türk İş bunu istemiş gibi, bir bölümünde başka türlü söylüyorlar. İşte bugün altını çizerek bir daha burada olayın ne olduğunu burada anlatıyorum. Ekseriyet kamuoyunun asgari ücretinin memnun olduğu bir rakam varsa varız. Yoksa dün de olmadık, bugün de olmayız. Ne asgari ücretinin, ne emeklinin, ne işçinin başını aşağı eğdirecek. Dün de bir şey yapmadık, bugün de yapmayız. Bizden duymadıklarını, kamuoyundan dinlediklerini arkadaşlarımız itibar etmesinler. Komisyon karar verecek. İşte komisyonun başkanı burada, komisyon üyeleri burada. Komisyon gelecek, bu başkanlar kuruluna bilgi verecek. Komisyon gelecek, Türk İş yönetimine bilgi verecek. Oturacağız, beraber konuşacağız. Uygun olan bir rakam olursa bizim için problem yok. Uygun olmayan bir rakam olursa katılmayız, o masada olmayız. Durum bundan ibaret.
Dur şimdi sarı oldu, bir dakika.